Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi yeni bir akvaryum kuruyoruz. Karides akvaryumu. Daha önce Tayvan türü sakura karideslerimiz vardı. Şimdi bir de farklı Caridina türü gene karidesler aldık. 20'ye 20 ebatlarında bir akrilik akvaryum aldık arkadaşlar. Bunun linkini paylaşırım. Trendyol'da var. Gayet memnun kaldım. Güzel bir görüntüsü var. Akvaryumumuza karides kumu aldık arkadaşlar. Tropica'nın akvaryum soy. Ondan sonra A'dan Z'ye şöyle bir mos aldık. Tam olarak gözükmese de akvaryumu kurduğumuz zaman size daha net göstereceğim. Pipo filtremiz, kızılağaç kökümüz, işte yemlerimiz, A'dan Z'ye her şeyi aldık. Şimdi bunun içerisinde sıfır su var. Bundan bakterili sudan biraz su ekleyeceğiz arkadaşlar ilk kurulumda. Direkt sıfır su girmek sıkıntılı karideslerin adaptasyonu açısından. Güzel bir akvaryum olacağını düşünüyorum. Hepinize iyi seyirler. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi akvaryumumuzu kurduk. Karideslerimizi attık. Gayet sağlıklılar şu an. Yemede adaptasyonları gayet güzel.
Akvaryumumuzda pipo filtre var. Motorlu. Biraz debisini kısmak için ucuna elyaf taktık. Çok fazla akıntı sağlıyordu. Karidesler çok fazla akıntıyı sevmez. Işık biraz düşük. Normalde karidesler fazla ışık sevmez. Yani şu an onlar için ideal ama ben renkleri tam göremediğim için ileride bir iyileştirme yapacağım konuyla alakalı. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Takip edip beğenmeyi unutmayın.